Selamünaleyküm. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yumurtalı ekmeği hazırlayacağız. Bir işlemle hem içerisinde omlet olacak, hem ekmeğimiz yumurtalı ekmek, hem de kaşarlı. Sahur sofralarımızı, kahvaltı sofralarımızı süsleyebilecek, çocuklarımızın bayılacağı bir lezzet. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle tavamıza bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyuyoruz. Ardından biraz da sıvı yağ ilave ediyoruz. Ben birkaç tane ekmek hazırlayacağım için biraz sıvı yağı fazla koydum. Siz daha az sıvı yağ eklersiniz. Sonra iki tane, bir kişilik için iki tane yumurtaya ihtiyacımız var. Biraz da tuz ilave edip şöyle güzelce yumurtalarımızı çırpıyoruz. Şimdi şöyle yağlarım birbirine karışsın diye hafif tavamı şöyle bir ileri geri hareket ettiriyorum. Siz aman dikkat, Allah muhafaza, yüzünüze yağ falan sıçrar. Bir fırça yardımıyla lütfen bu işlemi yapın. Şimdi yumurtamı tavama, kızgın yağımın içerisine yumurtamı ilave ettim. Hemen iki tane tost ekmeğimi yumurtama bandırıyorum. Bir daha çeviriyorum ekmeklerimi. Aynı işlemi ikinci ekmeğimle de yapıyorum. Bandırıyorum ve çeviriyorum. Bir iki dakika yumurtanın kızarmasını bekliyorum. Ben tabii şimdi videoyu kestiğim için bu çok hızlı oldu. Bir iki dakika bekledim. Ondan sonra alt üst çevirdim ekmeğimi. Kenarlardan taşan omletimizi içeri doğru kıvırıyoruz. Evet, şöyle fazlalıkları içeri doğru kıvırıyoruz. Sonra kaşar peynir ilave ediyorum. Bir iki dakika daha bekledikten sonra bir dilimi öbür dilimin üzerine kapatacağız. Şu şekilde. Şimdi bir dakika daha bekliyoruz. Altı güzelce kızarsın diye. Sonra ekmeğimizi çeviriyoruz. Bir iki dakikada öyle bekliyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok yapımı kolay, lezzeti harika bir ekmek hazırladık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.